Oldu mu? Merhaba sevgili tıraş severler. Yine bir sakal tıraşı videosunda beraberiz. Bu sefer dükkanın değişik bir açısından tıraş olayım dedim. Ee, ne kullanacağız? Derby kullanacağız. Derby Okyanus Esintisi. Bunu bir kok şey yapalım. Bakalım okyanus esintisi var mı? Bu kış gününde çok manası yok ama yaz, yazın olsa daha iyi. Oo. Oo, yanılmışım. <laughs> Kokusu çok güzel ve başarılı. Sakalımda herhalde bir on beş yirmi günlük, on yedi günlük falan var. Bilmiyorum en son hangi video ne zaman yaptım ama iki haftayı geçti. Şöyle biraz da burnumuza sürelim. Havlum nerede? Havlu burada. Bu tezgahta la şey yok, lavabo yok. Sadece sıcak suyla. Hı hı. Sakal uzun olunca hemen işlemedi tabii ki. Kokusu güzel. Güzel. Böyle biraz okyanus esintisi nasıl diyeyim size. Biraz naneli kokuya anımsatıyor ama tam bir nane değil yani. Komşular orada müdahale ediyor. <laughs> Çekim nasıl acaba? İyi herhalde.
Elimizi havluya sileceğiz mecburen. Bu arada akşam, aman pardon, bu sabah arabanın bagajında el attık. Bagajın alt kap-, kapağının alt tarafına elimizi vurduk. Derisi yüzüldü. Ne kullanıyoruz? Turuncu ustura kullanıyoruz. Astra jilet kullanıyoruz. Yarım astra. Müşteriden kalan yarım. Yani müşteri derken müşteriye kullandığımız astralardan kendimiz de kullanacağız tabii. Ve tıraşımızı olalım. Ee, İlk vuruşta jileti biraz kesmez gibi oldu ama sonradan güzelleşti. Güzel şu anda. Sanki biraz hızlı kuruyacak gibi.
Şu koltuğu kaldıralım biraz. Hop. Yeni koltuk ya, ayarı bulamadım daha. <laughs> Birkaç gündür kaşınıyordu. Dün daha fazla kaşınmaya başladı sakalım. Şurada sivilce gibi bir şey oluşmuş. Dur bakalım. Şöyle yapalım. Böyle nasıl olacak? Burada da çıkmış bir sivilce. Demek ki sakalın günü geçtikten sonra benim cilt alarm veriyor. Evet. Bıyık kısmı dip tarafları fazla işlememiş galiba. Biraz yoluyor gibi.
Yani kayganlık bakımından biraz zayıf. Ama gene de iş görür. Ben tıraş kremini e, sabunlarla beraber karıştırarak kullanıyorum. Mix yapıyorum. Daha iyi oluyor. Üzerine bir tıraş köpüğünle takviyeli yapsak olurdu. Daha iyi verim oluyor. Uf, olduk tıraşımızı iyi kötü. En iyi tarafı tıraş olmak. <laughs> Gideyim elimi yüzümü yıkayayım bir. Şöyle bir saniye durutalım. Tıraşımızı olduk. Dediğim gibi böyle sivilceler oluşmaya başlamış. Vakti zamanı geçince. Burada da kalmış gibi. Bunun üzerine de bir balsam sürelim. Bu da mı okyanuslu? Yok, hassas ciltler için. Bunun da kokusu güzel ya. Hafif orta arasında bir kokusu var. Ee, ne yapıyoruz? Saatler olsun diyoruz. Diğer tıraş videolarında bekleriz. Hoşça kalın.